Güneşin seçilmişi. Seni koruyacağım.
E aç kanka, Q açma eğer böyle bir şey yapıyorsan.
Q açtım vallahi açtım.
Ananı sikeyim. Şurada oturup bekleseydin uslu uslu alıyorduk şimdi herifi.
Kalk ve dövüş.
Amına koyayım tamam, ne yaptın ya? O fıçıyı yemeseydin.
Kuzetennim Kenç kapışıyor. Ah flash'ı koydu lan.
Güzel.
Daima tetikte.
Baktı adama gelen giden yok.
G P flash'ı koydu. Bu arada Vlad supportmuş.
Bakalım sizi gidi korkaklar. Beni sevmene gerek yok. Herkes zevk sahibi değil nihayetinde. Gün ışığı.
Kanka bize şuradan denerler mi? Çok korkuyorum artık.
Denemez ya, denemez denemez.
Biz goleme denesek miydi? Başladı amına koyayım. Doğru.
Vlad, Vlad üzecek ya, ben sana söyleyeyim yani.
Alacakaranlık yitip gidiyor.
Vlad'a karşı Samira Leona oynanmaz.
Jinx'i keseriz. Baksana Q atmaya nasıl geliyor amına koyayım. Lan Q yemedi ama.
Cesedimi çiğnemeleri lazım.
Abi nasıl yaptın onu? Adamın flash'ını alıp da nasıl öldürebildin adama ya?
Hayda.
Dur lan. Ne yapıyorsun? Şerefsiz kanemici.
Büyü alacağım mı?
Yok yok alsın.
Ölümler başladı ama.
Yenik düşmemeliyim.
Saldırsak mı ya bir tur?
Üç alayım. Rahat rahat saldıralım.
Bir milyon var abi üç olmama da bulamadım.
Ön saflarda kal.
Şimdi olacağız. Direkt girebilirsin üç olunca. Ama çok milyon var. Sen ki, şu an sana bırakıyorum.
Yok dur bir dakika. Zaten Vlad'a atlamayacağım. Vlad'a atlarsam ekmeğe gideriz.
Bana katıl.
Nasıl tutmadı ya?
Güneş daima doğar.
Aman kodumun oğlu ya.
Ben giriyorum yani.
Paramparça olacaklar.
Döneceğim. Bir daha.
Hiç girme. Ölürüz. Skill'lerimden sadece Q var şu an. Ve manam da yok. Bir komboluk manam var, bizi keserler.
Güneşin şanını hisset.
Ben ilerledim ben ilerledim.
Kanka çıkman lazımdı.
Seni koruyacağım.
Tamam, kaçmaya başladı. Onları geride tutuyor.
Saflarını dağıtacağım.
Kanka bu mal geliyorsa şu an girmen lazım. Gördüler çünkü.
Oğlum onlar ölmezler bunlar.
İşte herif ya.
Bunlar gank de atsa ölmezler yani.
Alacakaranlık yitip gidiyor.
Ne yapıyor bu ya?
Bala bağladı herif. Tamam tamam, canın yok.
Daima tetikte.
Vlad yokken
Milyonlara canıma ve manama bak.
Gelecek sefer en azından bir çizik at.
Vlad niye öyle bir enayilik yaptı?
bilmiyorum ki. Götüne güvendi herhalde.
Güneşin seçilmişi.
Anivia öyle böyle değil yani. Fel fecir kötü yani, anladın mı? Berbat herif.
Yenik düşmemeliyim.
Lane'i itmiyorum kanka.
Niye?
Jinx base attı. İtmiyor. Kalsın böyle.
Geldi hıyar.
Gir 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 gir. Anladım abi. Hıyar değilmiş kanka.
Aynen, adam hıyar değilmiş. Adam resmen susun lan geri zekalılar dedi.
Güneş daima doğar.
Oğlum kule kule niye vurmuyor ya adama? Adam hayırdır?
Gangplank ultisi, Vi ultisi, Jinx ultisi, amına koyayım bir anda çöktüler tepemize.
Ön saflarda kal.
Amına koyayım birinden kurtuluyoruz, diğeri salça alıyor. En son al. Eyvallah kanka.
O da ataka çıkmış.
Oğlum ne?
Çarı böyle çektim de vurdu gene de. Oo, bir de bizi görüyor herif.
Seni koruyacağım. Cesedimi çiğnemeleri lazım.
Ölmüyorlar ki ama.
Paramparça olacak.
Dağlarında kar var.
Sonunda amına koyayım adamlar. On <clears throat> Adam dayanın dedi, top side'den çıkmıyor amına koyayım. Nasıl olacak bu iş?
Ne bileyim.
Kanka ben şu an çok güçlüyüm. Kalkan yayın bitirdim.
E, tamam da e, hadi gel girelim de o Vlad bize ekmek eder yani.
Çizmem var.
Evet, Vlad bize bir şey de yapamamış. Yapamıyormuş.
Yapamaz şu an çok güçlüyüm kanka.
Gel ve dövüş.
Kanka.
Geldim oraya geldim. Çıkıyoruz mu?
Çıkmıyor, saldırıyorum kanka, niye çıktın?
Oğlum ne bileyim çıktın sandım.
Çıkmıyordum, pozisyon ulti istekliyordum.
Bana katıl.
Anivia geldi, sıçtık amına koyayım.
Oo.
Saflarda kal.
Enevia öldü ya.
Bu niye görmüyor burayı?
Görmez kanka. Demek ki o kadar görüşü yok onun.
Var oğlum, buraya kadar görüşü vardı. Şey,
Saflarını dağıt.
bizimki blue kesiyor.
Yatın oğlum aşağı hepiniz teker teker.
Seni koruyacağım.
O kaçamaz daha ya.
Bu neymiş lan, iteme bak. Şahbaz Jackshaw.
O çok güçlü ya. Bir de onun çelik yürek olanı var. Çelik yürek de çok güçlü, o da çok güçlü. Supportlara da bir item kasıyorlar kanka. Bakayım bulabilecek miyim ona? Bak bunu çıkıyorlar supportlara. O da tehlikeli. Kim vurdu ona?
Bakayım neymiş o, merak et.
Yenik düş.
Rakan'a falan onu çıkıyorlar.
Kanka ben bu itemi ben bu itemi çıkarırım da bu item sana falan hiçbir işe yaramaz. Şey,
Yok, Rakan'a mı falan çıkar çıkıyorlar onu öyle. Or
Solari şimdi size kalkan veriyor ya. O güzel oluyor.
Dinçleştirici dene bak bir dahakine. Dinçle Bayağı işe yarıyor.
Dinçleştirici almam ben. Leona'ya niye alayım onu?
Kanka okusana bir dinçleştiriciyi. Bu niye geldi şimdi?
Ne bileyim ama.
Ya ne yapıyoruz biz burada? Ben gram anlamadım şu an ya.
Ne bileyim ben anlamadım ki. Ben de anlamadım. Vurun onu. Yatın oğlum aşağı.
Vlad'a dive atarsan ölürsün. Dağlarımda kar var. Oğlum ne yaptın?
Neyi?
Niye kestin minyonları?
Niye kesmeyeyim?
E adam minyon alamazdı. Freeze.
Düşünmedim onu kanka. Toplu gördüm direkt vurdum.
Hayır, tabii ki de sur vermeyeceğiz arkadaşlar. Bu oyun win.
Oldu ver kanka sen bana bir.
Ben şu alamete gideyim. Şu enayilerle bir alamet alalım.
Seni koruyacağım.
Bir bende
Ölmezsen güzel olur ama ölürsen de olsun.
Vladimir falan şey yaptı ya. Neden Vladimir? Onu anlamadım.
Onu ben de anlamadım.
Adam Vladimir'i attı yerden çıkamayacak. Yer sikiliyor.
Adam kesti ama Vlad'ı bu arada.
Çok güçlüler ya. Bilmiyorum.
Biraz güçlüler evet. Nasıl iki kule aldılar lan? Ne ara aldılar?
Kanka adam bir şey bir şey yapmadı ki. Adam fark kesti. Farm kesti kule aldı. Tamam sen oradan ama onu yapmasan Leona zaten gelecekti oraya kanka. Aa.
Güneşin seçilmişi.
Kardeş biraz hıyar.
Koy bir dil daha. Tamam aldı onu. Aldı aldı.
Nereye götürüyor? Getir lan.
Güneşin şairi.
Geldim ben de. Buna buna full buna. Ya amına koyayım bu shutdownlar niye bu heriflere gidiyor ya?
Ben şöyle bir flash... Abi flash'ı koydum yine öldüm ya.
Ama ona götüm yemez.
Adamı stunladım, flash attım da. Abi onu bırakın.
Bu adam beni yok eder. Adam hem de kılını, kılı oynamaz. Bak bana dönecek bir anda.
Aşırı zorluyor ya.
Ya amına koyayım ya. Yerden inemiyorum ki. Havada inemiyorum ki. Oo, ne oluyor abi?
Kanka bunlar burada ölecek. Ben ilerledim ha. Neyse tamam.
Gelecek sefer en az... Güneş daima doğar.
Ebedi'nin gücü adına amına koyayım.
Lavuklar seni kesmeyi unuttukları anda zaten kazanamıyorlar.
Vay ya. Vay salça oluyor bana çok.
Oo yok dalmayın diyor. Burada paket oluyor. <laughs> Delireceğim ya.
O kardeş de öyleli seviyor kanka. Ne yapsın?
Onu yakala.
Tamam güzel ultisi gitti.
Ama kanka işte
Benim canım çok azaldı.
kanka Vlad götürüyor, ben sana söyleyeyim.
Vlad değil kanka. Jinx götürüyor arkadan.
Yok yok moruk, Vlad Vlad. Oha, çeyrek can vardı lan adamda, tek attı ha.
Ne bok attı kanka. Niye o kadar ilerideydin?
Ben yakalanmadım ki. Ben ileride de değildim ki. Ben Tahm Kench'in yanındaydım. Oo. Tahm Kench'in yaptığı işi kes.
Ağır, ağır luz var. Ben yapabileceğimi yaptım.
iki ve bir kazanabilir mi sence?
Ya şuna girse kazanacak. Şuna şuna. Şuna.
Amına koyayım gitti kara baltası olan ölümün dansı olan adama fokus atıyor.
Oo.
Oy güzel attı. Aa.
Bak şimdi yat oğlum Anivia.
Kim o?
Anivia sen de yat oğlum aşağı.
Aa kötü, kötü attı skillini.
Öldü ki. <laughs> Şunu şunu şöyle bir kırk altı kere pinglemem şart benim.
Can çekmem lazım acilen. Öyle öyle mal olursun Katarina, öyle mal olursun.
Oo. Hayır sen Seju'nun ultiyi kestin mi? Yalandan böyle dümenden ultiyi gördün mü?
Geçtim.
Adamlar bu arada oyunu sağlam sattılar.
Drake'i Aa ağzının içine aldı beni.
Drake'i vermedik. Hmm.
Drake'i ben aldım amına koyayım.
Kanka baron baron. O inhibitörü alsın, siz baronu alın.
Ananı sikim vurmayın lan vurun. Vurmayın amına koyayım durun. Şunun vurduğu hasara bak. bin üç yüz büyü, büyü hasarı vurdu herif. Bu adamın bir tane A P T'mi yok.
Gün ateşi çekeceğim. Kanka sen öldün. Takımda da başka kimsede damage yok.
Kanka neden öldüğümü söyleyeyim. üç tane ulti yemişim çünkü. Bir tane de varil yemişim.
Neyse. Anivia'nın damage yetti Allah'tan.
Tüm fokus bendeydi kanka çünkü. Ölme, ölme sürem iki yirmi. Şey kontrol süresi.
Biter mi ya?
Biter biter.
Bence bitmeyecek.
Biter. Aa bitmeyecek. Ama tam tamın arsız gibi vurması lazım.
Beni aldı gidiyorsun.
<laughs> Hadi Allah'ım. <laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz. Lan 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 kovalıyor lan. Hop.
Koşuyoruz lan hadi bakalım. Adam ül ülk attı amına koyayım.
Aa! Ulti atmasa kaçıyordum bu arada. Flash'ım şeyim vardı, flash'ım.
Evet evet. Hadi Allah'a emanet.
Yalandan bir oyunumuzu da kazandık.
Yok lan niye yalan? Oynadık ama.